Bir cümleyi çevirirken özne yüklemi bulmakta sıkıntı yaşayanlar, önceliğiniz her zaman çekimli fiili aramak olsun. Yani tense normal zamanlarla modal çekimi olarak çekimlenmiş olabilir, pasif çekimlenmiş olabilir, fark etmez. Which, that, who, where gibi yapıların içindekiler hariç dışarıda kalan en son çekimli fiili bulmak olsun. Çekimli fiilim have worked. O zaman çalıştı. The diye çevirdiğim bir tense'ti. Çalıştı. Have, have has verb için Türkçe karşılığı var mı? Yok. Neden? Çünkü normalde the diye çevrilir ama biz Türkçe'de the di'yi past olarak çevirdiğimiz için bu present yapı bizim Türkçe'de karşımıza çıkmıyor. Have has verb için karıştırılmasının tek nedeni de aslında budur. Türkçe karşılığı yok. Ama anahtar kelimesi var mı cümlede? Var. For many years yapısı var. Eğer for yapısının arkasından bir zaman ifadesi gelirse for yapısını biz dırdir diye çeviriyoruz ve süreç anahtar kelimesi oluyor. For thousands of years, binlerce yıldır, for years, yıllardır gibi. For yapısının arkasından bunun dışında bir isim gelirse eğer for'u için diye çeviririz. For my students, benim öğrencilerimin için, benim öğrencilerim için. Eğer for yapısının arkasından bir cümle geliyorsa, bu cümle tamamlama sorularında yavaş yavaş şıklarda yerini almaya başladı. Çünkü diye çeviriyoruz. Bağlaç olarak da kullanılabiliyor. Şimdi cümlede çekimli fiilim have has verb üç müydü? Evet. O zaman çekimli fiilin öncesi nedir? Öznedir. Buradaki öznem benim ne? Kuruluşlar ya da kurumlar. Şurada bir özne var. Burası subject diyorum. O zaman have has verb üç cümlenin fiili oluyor. Although yapısı da cümlenin e rağmen anlamına gelen bir zıtlık bağlacı oluyor. E rağmen anlamına gelen zıtlık bağlaçları adımız gibi bilmemiz gerekiyor. Çünkü doğru cevap olma ihtimali özellikle bağlaç sorularında yüksek olan bağlaçtır. Even though, much as ve although, though yapıları. E rağmen ya da sede, sada anlamına gelen yapılar. Sede, sada diye de karşına çıkar. Buna benzer bir even if'im de var. Ama even if yapısının bir koşul bağlacı olduğunu, kullanım olarak da zıtlık anlamı verdiğini unutmayacağız. İçeriğinde even bulunan bütün bağlaçlar zıtlık anlamı taşıyordur. O cümlede bir zıtlık durumu vardır. Even if, even so, even though. Dikkat edersen even after, even before, even bulunuyorsa bir bağlaç sorusunda eğer şıklarda aa, bu zıtlıkmış diyeceğiz. Ama even if bağlacının bir koşul bağlacı olduğunu ve genellikle zıtlıklarda dahil eğer şıklarda even though, even if ile although'yu görüyorsa Önce tense'de present mı diye bakıyorsun ve tense'in present'sa iki şıkkı eleyebilirsin. Onun dışında even if yapısında ne durumu var? Genellikle eğer zıtlık varsa, şıkta ikisi kalıyorsa ve if type iki durumu söz konusuysa, yani were'lü would'lu yapılar söz konusuysa doğru cevabın zıtlık bağlacında even if olduğunu unutmuyoruz. Although yapısını nasıl çevireceğim? Cümledeki bağlaç fiille birleştirilerek çevrilir. Have worked çalışmasına rağmen, çalışsa da diye çeviriyoruz. Her zaman bağlacı fiille birleştirin. İki kuruluş çalışmasına rağmen together bir arada, for many years birçok yıldır çalışmalarına rağmen, birinci cümlem bu. Onların amaçları have diverged. Şimdi onların amaçları cümlemin öznesi oldu. İkinci cümlemin öznesi. Onların amaçları özne. Nereden çıkardım bunun özne olduğunu? Çünkü arkada bir fiil çekimi var. Gene have, has, verb çekimi olmuş. Onların amaçları farklılaştı from dendan. Neyden farklılaştı? Each other birbirlerinden ya da one another bunun eş anlamlısıdır. Bu da birbirleri anlamına gelen bir yapıdır. Birbirlerinden farklılaştı recently son zamanlarda. Şimdi bir anahtar kelime püf noktası verecek olursak, eğer cümlede for many years, for'un arkasından zaman ifadesi görürsen ve pasif bir ifade yoksa, recently ya da lately yapısını görürsen, şıklarda have has verb üç ya da have has been verb ing yapılarına gitmeyi ihmal etmiyoruz. Topluca bir çevirelim bakalım. İki kuruluş çalışmasına rağmen bir arada birçok yıldır onların amaçları ayrıldı from birbirlerinden son zamanlarda. Şuradaki from'u da ben prep sorusu olarak sorabilirim. Buradaki diverge from yapısını kelime sorusu olarak da sorabilirim. Ki en son yapılan E Y D S'de geldi mi? Şuradaki from'u geldi. O yüzden bunlara dikkat ediyoruz çeviri yaparken. Bir sonraki çeviride görüşmek üzere.